Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar şu ana kadar sabah itibariyle toplam 30 terörist etkisiz hale getirilmiş bulunuyor dedi. Bakan Akar Pençekilit evet, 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 Operasyonu'ndaki operasyon son ayı. durumu açıkladı. Bekirse, son derece ayrıntılı bir şekilde bir planlama yapıldı. Güzel bir koordinasyon yapıldı. uzun bir süreli çalışmanın hazırlığın sonunda bu operasyon başlatıldı. Bildiğiniz gibi pazar akşamı ve o günden şu ana kadar da faaliyetlerimiz planlandığı şekilde başarılı bir şekilde devam ediyor. Mehmetçiğin morali yüksek, gücü kuvveti yüksek. Gayet güzel. Ben oradaki zor avazı ve hava koşullarına rağmen, oradaki zorluklara rağmen e, büyük bir azimle, büyük bir kararlılıkla hedeflerini ele geçirdi. Fakat burada dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Hedefleri de safa safa. Şimdi bu birinci safa. Dolayısıyla bu harekat sürecek daha. Orada şimdi onlarca mağara var. O mağaraların tek tek temizlenmesi lazım. O sözde barınakların, sığınakların bütün şeylerin tüm temizlenmesi. Dolayısıyla operasyonumuz devam edecek. Birinci aşama, birinci safa planlandığı şekilde çok şükür kazasız belasız tamamlandı. İki şehidimiz var. Ben Ömer ve Kaan, Ömer Üstemen, Kaan Teğmen. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Onların yaptığı da tabii şunu da altını çizmek istiyorum. Gerçekten birliklerin önünde, Mehmetçik'in önünde en ön safta ilerlemek suretiyle birliklerin emir ve komuta derken böyle efendim şehadet mertebesine erdiler. Onlara biz şükran borçluyuz. Onları da böyle saygıyla, şükranla rahmetle anıyoruz. Bunun dışında arkadaşlarım oradaki yapılan konuşmalardan teröristlerin son derece çaresiz olduğunu, aziz işçi da görüyoruz. Çıkış yolları olmadığını görüyoruz. Ve yalanlarla, hayallerle o teröristleri yönetmeye çalışıyorlar. Fakat bunun bir çıkar yolu olmadığını herkes biliyor. Oradaki mağaraların içinde ne kadar saklanırsa saklansınlar, hangi taşın altına girerlerse girsinler, herhangi bir şekilde kurtuluşları yok. Bunların Mehmetçi'ye, efendim, adalete teslim olmaktan başka çareleri yok. Bunu da bilmeleri lazım. Burada bizim herhangi bir şekilde gerilim atmamız söz konusu değil. Karadan, havadan, elimizdeki tüm e, ateş destek vasıtalarını kullanmak suretiyle, araçları, gereçleri kullanmak suretiyle bunları e, ben orada e, getirmek için çalışmalarımızı sürdürdük. Planlar şekilde çalışmalar başarılı bir şekilde devam ediyor. Ez cümle, ez cümle bizim amacımız, bizim dileğimiz, temennimiz 40 yıldan beri ülkemizi, milletimizi başından musallat olan bu terör belasından asil milletimizi kurtarmak ve inşallah kurtaracağız. Bu konuda çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Bir Bursa'da bir saldırı sabah ikisi sabah olmak üzere bu sabah oldu. Toplam 30 terörist arkadaşlar mesela getirilmiş bulunuyor şu anda. Fakat bu tabi için aradı bu a, arama ve tarama dediğimiz, AT dediğimiz faaliyetler devam ettikçe bunların efendim sonuçları daha yüksek sayılara ulaşacağını bunu söylemek yanlış olmaz. Efendim teşekkür ederiz arkadaşlar. Efendim köşeye sıkıştırıldığına dair. E, arkadaşlar şöyle. siz bizim bakın. Boş ver, o yorumlara geçin onları.